Ben Kayı Boyu Bey'i Süleyman Şah'ım. Sizinle konuşmaya geldim.
Madem buraya kadar zahmet ettiniz, sizi dinliyorum Türkmenler.
Nahak yere zindana attığınız oğlumu serbest bırakın. Ve veba iftirasıyla yurt vermediğiniz kayıların itibarını iade edin.
Bu söylediklerin yapılmazsa ne olacak?
Sizin daha önce bize söz verdiğiniz topraklara biz yine obamızı kurarız. Fakat oğlum Ertuğrul serbest bırakılmazsa orada bir oba kurulurken burada bir şehir yıkılır. Halep'e yazık olur.
Peki Süleyman Şah, ben ordularımı toplayıp üzerine yürürsem ne yapacaksın? Kime güvenip bu şekilde konuşuyorsun?
Siz bizi Haçlı Kontluğu'nun dibine koyarken kime güvenip evelallah dediysek yine ona güveniyoruz. Unutmayın Emir Hazretleri. Biz kayılar Allah'a inanır, ona güvenir ve ona sığınırız. Senin ordun ondan büyükse çık gel. Biz obamızda bekliyor olacağız.
Nasır, bunlar güçlerini Şahabettin'den alıyorsa işimiz çok zor.
Efendim izin verin hepsinin haddini bildireyim.
Kayıların attığı her adımdan haberdar olmak istiyorum. Tamam. Eğer bunları takip edersek dayıma ulaşırız gibi bir his var içimde.